Arkadaşlar, tarihte hiçbir kavim keyfi nedenlerden dolayı yurt edindiği yeri bir daha dönmemek üzere terk etmemiştir. Yeni yerler fethetmek arzusu ile topraklarını genişletmeye yönelik savaşlar yapmış, fakat hiçbir suretle mecbur kalmadıkça yaşamını sürdürdüğü bölgeyi bırakıp gitme arzusu içinde olmamıştır. Çünkü bu olay hem psikolojik hem ekonomik hem de askeri açıdan kötü sonuçlar doğuran bir dizi olaylar silsilesini tetikleyerek işlerin içinden çıkılmaz bir hal almasını sağlayabilir. Aslında bir nevi ya batak ya çıkak kumarıdır bu. Peki tarihte kurulan ilk büyük Türk devleti olarak kabul edilen Asya Hunlarını yurt edindikleri bölgeyi bırakarak batıya yönelten etkenler neydi? Genel olarak kuraklık, ekonomik sıkıntılar, otlakların yetersizliği buna sebep olarak gösterilebilir. Hatta 18. yüzyılda yapılan araştırmalar bu tarihlerde uzun süre göçlere maruz kalınmasının ana sebebinin iklim değişikliği olduğu tezini ortaya atmışlardır. Değişen sıcaklık dengeleri ortamında yaşamaya çalışan insanların çektiği zorluklara dayanamayarak bulundukları bölgeleri terk etmek suretiyle yeni yerler aramaya başladığı öne sürülmüştür arkadaşlar. Göçlerin siyasi sebebine gelince tarih boyunca bilindiği gibi Türkler başka bir devletin esareti altında yaşamayı kabul etmemişlerdir. Çin baskısı buna en büyük örnektir arkadaşlar. Çünkü Hun devletini esareti altında yaşamaya mecbur bırakmak isteyen Çinliler zaman zaman bu gayelerine ulaşsalar da Türkler asla boyun eğmemiş, bu yüzden göç etmek zorunda kalarak kendilerine yeni yurtlar aramışlardır. Arkadaşlar, 1939 yılında yayımlanan Fransız yazar René Grosset'un yazdığı ve Halil İnalcık'ın tercüme ettiği Stepler İmparatorluğu adlı kitabın 89. sayfasında Hunların Avrupa'ya girmek için Aral'ın kuzeyindeki stepleri hangi sebeple bıraktığını bilmiyoruz diye bir ifade geçiyor. Bunu da buraya ekleyelim, kaynak çeşitliliği olması açısından önemli diye düşünüyorum. 374 yılında Balamir komutasındaki Hun devleti Volga Nehri'ni geçtikten sonra Terek ve Kuban alanlarını yenilgiye uğratıp hakimiyetleri altına aldılar. Daha sonra Dinyeper'in batısında Ostrogotlarla hücum edip onlara da boyun eğdirip hakimiyetleri altına aldılar. İstila önünden kaçan Vizigotlar ise Tuna Nehri'ni geçip 376 yılında Roma İmparatorluğu topraklarına girdi arkadaşlar. Terek ve Kuban alanlarının büyük çoğunluğu ise Hun hakimiyetine boyun eğip memleketlerinde kalmaya devam ettiler. Alanların bir grubu ise batıya doğru giderek Batı Cermen kavimleriyle beraber göçe katıldılar. Bunlardan bazıları ise Galya'ya yerleşti arkadaşlar.
Kavimler göçü olarak adlandırılan bu süreç Türk ve dünya tarihini derinden etkilemiştir. Bugünkü Avrupa halkları kavimler göçü sırasında oralara yerleşen insanların soylarının devamıdır arkadaşlar. Toparlayacak olursak eğer, milattan sonra 216. yılında Orta Asya'da Kuzey Hun Devleti'nin yıkılışından sonra bazı Türk boyları batı yönünde hareketlenerek Seyhun Nehri'nin batısında, Kuzey Kafkaslar'da ve Dinyeper Nehri civarında yerleşmişlerdir. 4. yüzyıl ortalarında Aral Gölü ile Hazar Denizi arasında yerleşen Hun boyları 374 yılında Volga Nehri'ne kadar uzanan bölgeye de yerleşmeye başladılar. Buraları hakimiyetleri altına aldılar arkadaşlar. Aynı dönemde Karadeniz'in kuzeyinde Cermen kavimlerinin iki kolu yurt tutmuştu. Bunlardan Doğu Gotları olan Ostrogotlar, Don ile Dinyeper nehirleri arasında, Batı Gotları olan Vizigotlar ise bu coğrafyanın batısına yerleşmişlerdi. Diğer yandan yine Cermen kavimlerinden olan Gepitler Galiçya'da, Vandallar ise bugünkü Macaristan'da bulunmaktaydılar. Bu dört ana grubun dışında Cermen, İranlı, Slav ve benzeri 20'ye yakın topluluk aynı coğrafyanın değişik bölgelerinde varlıklarını sürdürmekteydiler. Orta Asya'dan kopup gelen Hun Türklerinin 374 yılında Balamir komutasında bölgeye girerek aynı yıl Ostrogotların, 375 yılında da Vizigotların devletlerini yıkması bu Cermen kavimlerinin batıya göç etmelerine sebep olmuştur. İspanya'ya kadar ulaşan bu büyük göç tarihte birinci kavimler göçü olarak bilinmektedir arkadaşlar. İkinci kavimler göçü olarak vurgulanan olay ise 5. yüzyıl başlarında Uldız komutasındaki Hun kuvvetlerinin Vandalların bir bölümü ile Vizigotların İtalya'ya göç etmelerine sebep olan akınlardır. Birinci ve ikinci kavimler göçü günümüz Avrupa'sının etnik yapısının şekillenmesinde büyük rol oynamıştır. İspanya'ya göç eden Vandal, Alan, Süeb ve Vizigot toplulukları İspanya'nın yerli halkı ile karışarak bugünkü İspanyolların ilk ataları olmuştur. Aynı şekilde Anglo-Saksonlar Britanya adalarına sığınarak buranın yerli halkı ile karışıp İngilizlerin atalarını oluşturmuşlardır. Kuzey Afrika'ya Vandallar, İtalya'ya Ostrogotlar, bugünkü Fransa'ya ise Franklar yerleşmiştir arkadaşlar. Roma İmparatorluğu ise kavimler göçü sonrasında bu göçten menfi şekilde etkilenmiştir. Roma İmparatorluğu içeride yaşanan karışıklıklar, dini tartışmalar, ekonomik ve askeri sıkıntılar nedeniyle bu göçlere karşı etkili tedbirler alamamıştır. Ayrıca bu göçleri kaygıyla takip eden imparatorluğun olabilecekleri önceden tahmin etmesi de mümkün olmamıştır arkadaşlar. Çünkü göçü etkileyen faktörlerin düzensiz bir şekilde tekrarlanması, göçün karmaşık bir hal almasına neden olduğu gibi sürekli hale dönüşmesine de neden olmuştur.
Bu göçler yüzyıllar boyu devam etmiştir arkadaşlar. Batı Roma Hun İmparatoru Attila'nın saldırıları ile iyice yıpranmıştır Roma İmparatorluğu. Attila'nın Galya ve İtalya seferleri ise imparatorluğun oldukça yıpranmasına neden olmuştur. Bunun yanında Cermen kavimlerinin saldırı ve taciziyle de iyice zayıflamışlardır. Bu durum Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu getirirken Avrupa kıtasının siyasi ve etnik haritasının da büyük ölçüde değişmesine neden olmuştur. Roma İmparatorluğu 395 yılında Doğu ve Batı Roma olarak ikiye ayrılmış, daha sonra ise Batı Roma 476 yılında yıkılmıştır. Arkadaşlar burada Doğu Roma ismiyle anılan imparatorluk zamanla Bizans olarak anılmaya başlanmıştır. Ve bu imparatorlukta Batı İmparatorluğu'nun yıkılmasından yaklaşık 1000 yıl sonra Osmanlı hükümdarı Fatih Sultan Mehmet tarafından 1453'te İstanbul'un fethedilmesiyle ortadan kalkmıştır. Diğer yandan kavimler göçü ve Batı Roma İmparatorluğu'nun 4 Eylül 476 tarihinde yıkılmasıyla ilk çağ sona ermiş, Orta Çağ başlamıştır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.